İzmir'in kurtuluşu kutlanıyor, değil mi? İzmir'in kurtuluşunu kutluyor. İzmir'in kurtuluşunda o gününde milyonlar adanıyor. Milyonlar öden ödeniyor. Acayip sahneler kurtulu- kuruluyor. Şikayet ettiği Osmanlı nasıl? Yunan'a bir laf? Yok. Nasıl bir şey? Babası kim? on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinin baş mimarlarından işkenceci askeri savcı Albay Nurettin. Evet, bunu da bir psikiyatristen aldım. Şey, ilahiyatçıdan aldım. Ruh yapılarının harap olduğunu söylesen insana diyor aldırmaz. Karaciğerin zedelenmişse vay başına gelen. Yazıyor hocam diye. Karaciğerim yağlanmış, ne yapacağım diyor. <laughs> Sorsan sünnet namazı kılmaz. Tesbih yapmaz. Hiç ondan üzülmez. Karaciğer yağlanmış diyor. E tabi yiyorsun diyor. Şekerleri yiyorsun. Meyve sularını içiyorsun. Meyve suyu dedi. Meyve suyu yok içinde. Sırf şeker. Karaciğerin yağlanmasında neren yağlansın? Evet, bunu kim açıklayacak? Kraliçe Elizabeth öldü. Müslüman ülkeler yas tutuyor. Ha? Bakın Firavun ölüşünden sonra Allah Teala kıyamet Kur'an'da şöyle: Fema beket aleyhim ardu ve sema. Ne yer ne gök Firavun'a diyor gidişine ağlamadı. Ne demek? Mesela şimdi bak bu kardeş genellikle şuralara oturuyor. Mesela haftaya gelmese burası ağlar. Yer, namaz kılınan yerler niye sünnet namazları da değiştiririz? O yerler seni sever. Sen gelmediğin zaman ağlar. Firavun için yer ağlamadı diyor. Lan toprak senden akıllı be. Bu kadar Müslüman ülken bu Firavun'a nasıl ağlar ya? Nasıl yetiştirilmişiz? Nasıl övülmüş sistem görüyor musunuz? Nasıl bir sistem kuruluyor? İngiltere gittiği yerde bu işi kurmadan ayrılmıyor. Bakın şimdi getireceğim şimdi oraya. Evet. Katar yok değil mi? Evet.
Katar yok hocam işlerinde.
Bu da Hünerlici Hoca'dan aldım. Dinde zorlama yok ayetinin izahı. İzah Müslüman için değildir. Müslüman olmayanın Müslüman edilmesi için zorlama yoktur. Mesela Müslümanlara, kafirlere karşı savaşı kazansa Müslüman olmaları için sonra ne yapmaz? Zorlamaz. Ama bir insan Müslüman çocuğunu namaza zorlar. Kur'an okumasına zorlar. Caner Tastamam. Türkiye'nin en büyük beş belası cemaatlerdir. Görüyor musun? Neye çalışıyor? Sonra diyoruz ki çocuklar niye namaza gelmiyor? Niye cemaate gelmiyor? Niye deist oluyor? Adam televizyon televizyon dolaşıyor. Ben de Efendimizin hadis-i şerifini paylaştım altına Twitter'da. Dedim ki cemaatten ayrılan cehennemdedir. Hemen altına yazmış. Diyor kafasını öyle o cemaatler hocalar var ki kafayı satın alıyor diyor. Ben onlara karşıyım diyor. Nasıl? Açıklama yazıyor şimdi.
Ve de cici görünmeye çalışıyor.
Abi tam anladım ben de ciciliğini.
Ya en basiti, bak burası bir hafif bir yer değil mi? En basitini anlatayım size. Yani biz buranın başlangıcında Fenerbahçe'de bir otuz kırk kişi işte tıptan şeyden arkadaşlık. Başlandılar altı ay sonra, bir iki ay, bir, bir iki sene sonra. Ya Şahin Hoca da öyle hani bizim yaşımızda, bizden ufak, biz niye ona uyalım? İşte şuraya gidelim, buraya gidelim, oraya gidelim, buraya gidelim. Saim eniştenin vefatına geldiler. Ya bizler çok yer dolaştık, biz kaybettik ya. Biz kaybettik. Gittik ayrıldık, kaybettik. Cemaatten ayrıldık, kaybettik. Cenazesine milyonların katıldığı bu toprakların insanı Mahmut Ustanoğlu vefat edişine tek kelime taziye mesajı yayınlamayanlar İngiltere Kraliçesi ikinci de kaybettiğinin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Bir sürü insan. Yani. Evet. Bu da bir yazar. Hilafet kaldırılmış, medreseler kapatılmış. Çünkü çürümüş, ne varsa alay eşleri. Görüyor musun? Ne? Çürümüş. Hilafet çürümüş, medrese çürümüş. Nasıl? Şimdi yine eğitimi dinselleştirdiler. Dağa taşa İmam Hatip yaptılar. Dağa taşa diyor İmam Hatip yaptılar. Bak şu ortamda bizi tehdit ediyor bir yazar. Laiklik diyor acımasızdır diyor, militandır. Yıktık yine yıkarız. Görüyor musun? Görüyorsun değil mi adamları? Şu ortamda İmam Hatip açmana nasıl sinirleniyorlar? Yıktık yine yıkarız. Görüyorsun değil mi?
Ama bize çalışıyor hocam.
Tabii.
Şimdi bunu duyan bazıları daha da sinir. Bunlara vermez yani. Farkına varmadan.
Bana bir tanesi yazmış. Diyor ki şimdi ben böyle eskiden şey yapmıyordum ya, bu son zamanlarda saldırınca ben de her olayda yorum yap. Eskiden yapmazdım öyle. Yorum yapıyorum. Hoca diyor stada giriyor diyor. Konsere giriyor. Her yere giriyor diyor. Bu hocaya en iyisi diyor biz diyor. Bu seçimden sonra Afganistan'da sokak sünnetçisi yapalım diyor. Görüyorsun değil mi? Yani gençlere bir alanda konuşmana istemiyorlar. Tabii istedikleri gibi yönlen, nah yönlendirir sizi. Tabii tabii. Evet. Elizabeth doksan altı yaşında öldü. altmış dört yıl iktidarda kaldı. altmış dört yıl, duyuyor musunuz? on altı ülkenin devlet başkanı. Kanada nasıl bir ülkedir sizce? Tabii. Kanada gönderdiği kadının onaylamadan bir iş yapılmaz Kanada'da. Tabii. Elizabeth'in gönderdiği kadın onaylamadan başbakan orada bir iş yapamaz. Tabii. otuz beş ülkede adına para bastırıldı. on beş başbakan gördü. Yargılanan ve hesap sorulamazdı. Ama sorsan İngiltere demokrasinin iyi yutturuyorlar değil mi? İyi yutturuyorlar değil mi?
Bizim problem bu.
Bakın Birleşik Arap Emirlikleri'nin perde arkasını yöneten asıl kişi Prens Zayed'de İngiliz Kraliyet Askeri Akademisi Stanford'dan mezun oldu. Evet. Şimdi siz zannediyor musunuz? Mesela ben şimdi Senzef'te okulun girişinde birinin şeyi var. Heykeli var. Nedir? Her neyse onu soruşturun. Onun önünden geçip okula giriyorsun. O kadar papaz ülkesini bırakmış gelmiş. Sabah akşam bizle ilgileniyor. Teneffüse çıkıyorsun. Voleybol oynamana bile dikkat ediyor. Dersleri ne kadar? Niçin yapıyorlar sizce? Defterlerimiz Fransa'dan geliyor. Matematik hocası uçak kanatlarının formüllerinin ne nasıl bulunduğunu söylüyor. O kadar yani lise hocası aynı zamanda Boğaziçi'nin matematiğini gidebilen bir hoca düşünün. Boğaziçi'nin en üst matematiğini verebilen bir hocayı lisede biz rahat görebiliyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Yani fizikçi diyor ki ben diyor size ezber yaptırmam diyor. Formülü çıkarmayı öğreneceksiniz diyor. Soru sorduğum zaman kitaplar açık diyor. Kitaplar açıyoruz. Soru, öyle soru soruyor. Bu eğitimi niye bize veriyorlar? Bir laboratuvar var. Hani buradan geniş. O kadar gördüğün şeylerin laboratuvarını yapabiliyorsun. Bunun parasını az ayrıca vermiyorsun. Hayret edersiniz yani. Oynadığımız voleybol topları Fransa'nın en iyi voleybol topu. Türkiye'de voleybol topu yok. Niye adam yapıyor? Fransız hayranı olasın diye. İslam'dan kopasın diye. Onları sevesin diye bunu yapıyor. Şimdi diyorlar ki ben bütün Senzef'in sitelerine Taliban diye geçiyorum. Nasıl? <laughs> Diyor, nasıl oldu da bu adam çıktı?
Hocam rahibeymiş.
Ha?
Rahibe, rahip.
Tabii, aynı. Evet, bunu ezberleyin. Bunu ezberleyin. Bugün hiçbir şey aklınıza kalmazsa bu satırlar aklınıza kalsın. İngilizler bir yeri işgal ettiğinde değil, çekildiğinde korkun. İngilizlerin kurduğu sistemde yetişen nesil için artık birinci düşman İngiliz değil, kendi tarihi ve inancıdır. Yani bir ülkeden İngiliz çekiliyorsa artık o orada İngiliz övülüyor. Oranın İslami değerleri kötülüyorsa anlayın İngiliz onun için bıraktı. Yani orada o sistemi yerleştirdi. Düşman artık değil, işgalci İngiliz değildir. Fazla biraz daha açıklasam beş bin sekiz yüz on altı daha kalkmadığından biz de içeri alırlar. Daha beş bin sekiz yüz on altı kalkmadı. O kadar söylüyorum. Gül Tala gül. İngilizler kendi kültürel, hukuk, eğitim ve siyasi düzenlerini kurmayı garanti altına alınca çekilirler. Ülkenin haklarını bu çekilmeyi Kurtuluş Günü diye kutlarlar. Halbuki bu büyük bir komedi ve tezgahtır. Bu kraliçe formatı ve düzenidir. Kraliçe formatı. Bunun için muazzam enstitüler kurulmuş. Bizim var ya fakültelerden daha büyük İngiltere'nin bu fikrini dünyada gittiği ülkelere yapabilmek için enstitüler, profesörler çalışıyor.